Çok beğendiğin bir kadın var, çok hoşlanıyorsun. E çok da iyi bir karakterin var. Gerçekten çok da düzgün bir insansın. Ama bir türlü açılamıyorsun. Kovalarca su, sabun ve temizlik bezi arasında yitip giden hayatlar var. Ben gelemem, bana daha önceden haber verseydiniz hazırlanır gelirdim ama gelemem diyor. E, kapıyı kilitledim mi? Ocağı açık bıraktım mı? Ütünün fişini çektim mi? Beyazlar, siyahlar, renkliler ayrı ayrı dizilsin. Yani parayı harcayamama, ihtiyacı olduğu halde alamama, aşırı estetik yaptırmak, kredi çekip alışveriş yapmak, zihninin içinde sürekli bir şarkının çalması. Modern çağın görünmez salgını anksiyete. Hepimiz içindeyiz aslında, farkında olsak da olmasak da. Bir türlü güvende hissedememe, bir şeyleri kontrol edememenin verdiği rahatsızlık ve kaygı hali. Kaygılı olmakla anksiyete bazen birbirine çok karıştırılıyor. Aslında ikisi arasında da çok belirgin farklar var. Bunu kendi kendinize teşhis koymanız için anlatmıyorum ama bilinmesinde de fayda olduğunu düşünüyorum. Kaygı çok doğal bir duygudur. Herkes zaman zaman kaygı hisseder. Ne bileyim, sınava girerken, bir iş görüşmesi yaparken, hastanede bir sonuç beklerken hepimiz hissederiz. Nedeni bellidir. Yani belirli bir olaya ya da duruma karşı hissedilir. O olay geçtikten sonra kaygınız da azalır. Yapıcı tarafları da vardır. Yani dozunda bir kaygı kişiyi daha motivasyonlu, daha başarılı, daha disiplinli yapabilir. Örnek veriyorum, sınava gireceksiniz ve sınavda başarılı olmak istiyorsunuz. Başarılı olma kaygısı sizin o sınava daha iyi hazırlanmanızı, daha disiplinli davranmanızı, daha çok odaklanmanızı sağlar. Anksiyete ise kaygının aşırı, kontrolsüz ve sürekli hale gelmiş biçimidir. Ve nedeni belirsizdir. Yani anksiyetesi olan insanlar genelde şöyle cümleler kurarlar. Ya içimde bir sıkıntı var. Nedenini bilmiyorum ama kendimi çok kötü hissediyorum. Sanki her an kötü bir şey olacakmış. Sanki her an kötü bir haber alacakmışım gibi hissediyorum. Hiç iyi değilim, çok huzursuzum derler mesela. Ve fiziksel belirtileri de vardır. Kalp çarpıntısı, mide bulantısı, kas gerginliği, titreme, terleme gibi. Anksiyete farklı durumlarda ve farklı şekillerde de ortaya çıkabilir. Bunlardan bir tanesi de sosyal fobi. Kişi sosyal ortamlarda kendini iyi hissetmez. Yani korku ve panik hisseder. Acaba yanlış bir şey söyleyecek miyim? Acaba söylediğim bir şeyden dolayı benimle dalga geçerler mi? Rezil olur muyum? İnsanlar beni eleştirirler mi? Nasıl görünüyorum gibi düşüncelerle kaygılanır. Utangaçlık ve sosyal fobi de birbirine karıştırılan kavramlar. Utangaç biri sosyal ortamlarda çekingen davranır ama korku ve panik hissetmez. Yani ilk etapta gözlemci olur, zamanla ortama ısınır. Yani ortama ısınabilmek için biraz zaman ister. Sonradan açılır. Sosyal fobi de öyle değil. Sosyal fobisi olan insanlar kalabalık ortamlardan kaçınırlar. Rezil olmaktan, yanlış bir şey yapmaktan endişe duyarlar. Çevresindeki insanların sürekli onu izlediğini düşünür. Elini kolunu nereye koyacağını bilemez, yüzü kızarır, Kalp atışı hızlanır, terler, yani çok sıkılır yani. İnsanlarla göz teması kuramaz. Yani insanların gözünün içine bakarak konuşamaz. Garsondan bir şey isteyemez. Ben dışarıda yemek yerken insanların beni sürekli izlediğini düşündüğüm için dışarıda yemek yemeyi sevmiyorum der mesela. Utangaçlık sosyal fobi kadar zorlayıcı olmasa da ben bunun da çözülmesi gerektiğini düşünen biriyim. Yani bu durum özellikle çocuk yaşlarda belki ne bileyim okulda öğretmenin tarafından azarlanmıştır arkadaşlarının gözü önünde ya da arkadaşları dalga geçmiştir, gülmüştür bir şeyden dolayı, yanlış bir şey yaptığından dolayı ya da ebeveynleri tarafından çok fazla azarlanmıştır, sus denmiştir, sen konuşma denmiştir, konuştuğu şeylerle alay edilmiştir gibi gibi. Hani belki bu tarz bir olay yaşadığından dolayı yirmili otuzlu yaşlarında utangaç bir insan haline geldiyse, çekingense bence bu da çözülmeli. Çünkü utangaçlık iyi bir şey değil. Buna cinsiyetçi bir taraftan yaklaşmak istemiyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Tabii ki de kadınların ve erkeklerin çekingen, utangaç olduğu e, konu ve olaylar, durumlar ya da zorlandığı alanlar çok farklıdır birbirinden ama bu erkekler için biraz daha kritik bir durum. Çünkü erkekler biraz daha böyle avcıdır ya. Hani bu ilkel çağlardan beri böyle. Erkek avlayandır ve avlaması için daha cesaretli, daha özgüvenli ve güçlü olması gerekir. Çok iyi bir eğitime sahipsin. Atıyorum Boğaziçi'nden mezunsun. Ama iş mülakatında kendini ifade edemezsen, kendini anlatamazsan, çekingen ve utangaç davranırsan belki de senden daha az hak eden biri o işi gelir alır. Çok beğendiğin bir kadın var. Çok hoşlanıyorsun. E çok da iyi bir karakterin var. Gerçekten çok da düzgün bir insansın. Ama bir türlü açılamıyorsun yani. Bir türlü adım atamıyorsun. Senden daha az hak eden, daha kötü karakterli belki de ama daha özgüvenli, daha girişken biri gelir o kadını alır. Maalesef hayat biraz böyle. Evet, çok da adil değil bu durum ama böyle. İstediklerini bir türlü alamayan, hak ettiği şeyleri bir türlü elde edemeyen biri ne kadar mutlu olabilir ki? Eyleme geçmeyen hiçbir şey hak ettiği değeri göremez. Dolayısıyla utangaçlık da insanın hayatını bazı noktalarda zorlayabilecek bir sorun haline gelebilir. Bunu nasıl çözebileceğinizi zaten anlatıyor olacağım. Anksiyete bazen de takıntılı düşüncelerle ortaya çıkıyor. Buna da obsesif kompulsif bozukluk deniyor. Kişinin rahatsız olduğu, aklına gelmesini istemediği ama sürekli zihnini meşgul eden, sürekli zihnine gelen düşüncelere obsesyon, bunu rahatlatmak, bastırmak için yapılan her türlü tekrarlayıcı davranışa da kompulsiyon deniyor. Ya elim pis kaldıysa ya mikrop kaldıysa düşüncesini rahatlatmak için gidip sürekli ellerimi yıkıyorum gibi. Bu kompulsiyonlar kısa süreli rahatlama sağlasa da takıntılı düşünce devam ettiği için bir kısır döngüye giriyor. Malum korona dönemini hatırlıyorsunuz değil mi? Hepimiz birer O K B'li gibiydik. Her şeyi yıkıyorduk. Yani sabun ve su tüketiminin en yüksek olduğu dönemdi açık ara. Ama o dönem Bunu yapmak artık bizim normalimiz olmuştu. Yani yapmamak anormal karşılanıyordu. Şu an hiçbirimiz bunu yapmıyoruz. Hepimizin biraz takıntısı, biraz korkusu, biraz paranoyası vardır. Burada önemli olan şey ne biliyor musunuz? Miktarı ve sizin hayatınızı ne kadar etkilediği. Yaşam kalitenizi bozan ve gün içerisinde fazlaca zaman ayırdığınız her türlü davranış çözülmesi gereken bir sorundur. En sık görülen obsesyonlardan biri temizlik ve titizlik takıntısı. Kovalarca su, sabun ve temizlik bezi arasında yitip giden hayatlar var. Artık temizlik yapmaktan elleri tahriş olmuş. Evin mutfağını bir türlü temizleyip çıkamadığından diğer odaları temizleyemeyen, yani diğer odaları pis kalan, temizlik yarım kaldı diye gece uyku uyuyamayan, bu yüzden kalkıp temizliğe sabahlara kadar devam eden, gusül abdesti alırken işte iğne ucu kadar kuru yer kaldı mı, kalmadı mı, e, tam anlamıyla abdestimi alabildim mi, alamadım mı, dur tekrar alayım, kuru bir yer kalmış olabilir diyerek saatlerce o buharın içerisinde bayılan, çocuğunu çok steril bir şekilde büyütmeye çalışan, öyle ki içtiği suya kadar kaynatıp veren, aile üyelerini darlayan, kapıdan daha içeri girer girmez hemen üstüne çıkar, hemen duşa gir, hemen üstündekileri çıkar, at, sakın o üstündekilerle koltuğa oturma diyen insanlar var. Bazı insanlar da pislik ve mikrop takıntısıyla değil de o iç huzursuzluklarını ve kaygılı düşüncelerini yok etmek için, daha rahat ve iyi hissetmek için temizliğe saldırabiliyor. Suyun insanlar üzerinde bir rahatlatma etkisi zaten var. Bu yüzden temizlik insanlarda bir rahatlama sağlıyor. Yani temizlik takıntısı olan insanlara sorun. Deyin ki yani ne hissediyorsun bunu yaptıktan sonra? Hepsinin ortak kurduğu cümle şudur. Ya aşırı rahatlamış hissediyorum. Böyle sanki bütün sorunlarımı çözmüş gibi. Ya beynim rahatlıyor, mental açıdan bana çok iyi geliyor. Beni çok rahatlatıyor derler. Kafasının içindeki o endişe, iç huzursuzluğu, mental açıdan hissettiği o rahatsızlığın sebebini bulamıyor. Ama çözmek de istiyor çünkü o ruh halinde kalmak istemiyor. Bunu rahatlatmak için de temizlik yapıyor. Ve artık bu bir kısır döngüye dönüşüyor. Ne zaman huzursuz hissederse temizlik yapıyor. Huzursuz hissediyor, temizlik yapıyor. Huzursuz hissediyor, temizlik yapıyor. Her şeyin azı karar, çoğu zarar. Tabii ki de pislik içinde de yaşamayalım. Yani o da doğru değil. Hiç temizlik yapmamak, evinin pislik içinde olması da doğru bir şey değil. Yani bu da normal değil. Ama bu durum hayatının yüzde kaçını kaplıyor? Yani sen temizlikle günde kaç saatini geçiriyorsun? Bazı insanlar yani bu takıntısını, bu temizlikle ilgili durumunu normal görüyor ve diyor ki yani benim yaptığım normal. Yani başkaları pasaklı. Yani bunu yapmayan insanlarda bir sorun var gibi de bakabiliyor. Kendisini o kadar normal ve yaptığı şeyin o kadar olması gereken bir şey gibi görüyor ki diyor ki yani bunu yapmıyorsa zaten bir sorun vardır. Yani o kişi pasaklıdır, yani bunu yapmak normal olan zaten bu deyip bu durumunu e, normal olduğunu, yani çözülmesi gereken bir sorun olmadığını düşünen insanlar da var. Burada kişinin kendini fark etmesi, bir farkındalığa sahip olması e, çok önemli. En sık görülen obsesyonlardan biri de hastalık ve sağlık takıntıları.
İşte bana bir yerden mikrop bulaştı mı? Ben bir yerden hastalık kaptım mı? İşte su birikintilerinin, çöp konteynerlarının yanından geçemez. Sokak hayvanlarına, işte kediye, köpeğe yaklaşamaz. Onlardan bir mikrop, bir hastalık bulaşacağını düşündüğü için yani yaklaşamaz, istemez yaklaşmayı. Acaba kanser miyim? Ölecek miyim? Hastane hastane dolaşır, test yaptırır. İşte ufacık bir yeri ağrır, bir yerinde bir şey çıkar, hemen hastaneye gider. Acaba bana bir şey mi oldu? Ölümcül bir şey mi falan diye. Dini takıntılar var. İşte günaha girdim mi? Günah işledim mi? Aşırı böyle dini uğraşılar. Namazı doğru kıldım mı? Kaç rekat kıldım? Abdesti doğru aldım mı? Abdestin sıralamasını doğru yaptım mı? İşte namaz kılarken aklıma kötü düşünceler geldi. Huşu içinde kılamadım. E tekrar kılayım. Kaç rekat kıldım? Doğru kıldım mı? Gibi gibi böyle cinsel obsesyonlar var. Her ne kadar insanların dile getirmekte zorlandığı bir konu da olsa, ben acaba istemeden birini uyardım mı? Onun cinsel organına baktım mı? O benimkine baktı mı? İşte elini sıktım, acaba elini sıktığımda onu tahrik ettim mi? Şüphe takıntıları var. Kapıyı kilitledim mi? Ocağı açık bıraktım mı? Ütünün fişini çektim mi? Böyle defalarca kontrol edenler. Sayı saymak, araba plakalarından isim türetmek, yolda giderken tabelaları okumak, tabelalara bakmak, bir binada kaç tane pencere var saymak, kaldırım taşlarına basmadan yürümek. Simetri obsesyonları var. İşte arabayı iki çizgi arasına park ettim mi? Çerçeve düzgün mü? İşte kitap yamuk duruyor mu? Yani onu düzeltmeden rahat edemiyor. Onu düzeltme ihtiyacı hissediyor. Tabii ki de mesela arabayı park ediyorsun. Tabii ki de iki çizgi arasına park et. Ama yani santimi santimini, yani burada beş santim, orada dört santim tam ortaya park ettim mi? Tam e, nizami ve simetrik bir şekilde park edebilmesine bir insan bu kadar takıyorsa burada bir sorun var demek oluyor. Tabii ki de yamuk yumuk durmasın hiçbir şey. Bu herkesi rahatsız eder ama sen buna ne kadar hassassın? Yani ne kadar, mesela bir yere gittin diyelim, bir yerde oturuyorsun. Sana ait bir yer değil, ne bileyim. Dişçiye gittin, dişçide oturuyorsun. Duvarda bir tane tablo var ve duvardaki tablo biraz yamuk. Yani onu kalkıp düzeltme ihtiyacı hissediyor musun mesela? Böyle çarşafı, yatağı çok nizami ve çok böyle düzgün bir şekilde sermeye çalışan, bunu seremediği için kriz geçiren insanlar var. Tabii ki de yamuk olan bir şey düzeltilir. Park ettiğin zaman tabii ki de çizginin ortasına park etmeyeceksin. Yani o iki çizgi arasına getireceksin. O çizgiler o yüzden var ama sen buna ne kadar hassasiyetle yaklaşıyorsun? Sen bu konuda ne kadar hassassın? Buna ne kadar takılıyorsun? Burada önemli olan bu. Sıralama, düzen obsesyonları var. Askıların hepsi aynı yöne baksın. Beyazlar, siyahlar, renkliler ayrı ayrı dizilsin. Kitaplıkta kitapların hepsi boylarına göre dizilsin. Yani düzenli olmak güzel bir şey, kötü bir şey değil bu arada. Dağınık olmaktan iyidir yani düzenli olmak ama o askı yamuk kaldı diye gece uyuyamıyor musun? O askıyı düzeltmeden işlerine devam edemiyor musun mesela? Ya da o düzene Gün içinde kaç saatini ayırıyorsun? Gereksiz bir zaman mı ayırıyorsun? En sık görülen obsesyonlardan biri de mental takıntılar. Sürekli geçmişi düşünmek, geçmişte sana yapılanları düşünmek ve konuşmak. Acaba onu kıracak bir şey yaptım mı? Acaba onu üzecek bir şey söyledim mi? İşte o bana bunu dedi, ben de ona şunu dedim, şunu mu söylemeliydim? Gibi böyle gece yatarken yani uykuya dalamamak, sürekli bunları düşünmek, niyet tutmak. İşte önümden bugün kırmızı bir araba geçerse iş mülakatım güzel geçecek deyip kırmızı araba görmediği için mülakata gitmemek. Parayı harcayamama, ihtiyacı olduğu halde alamama. Genelde bu tarz insanlara cimri diyoruz ama aşırısından bahsediyorum. Yani parası var ama harcayamıyor. Parayı tutuyor. Bir şeyi atamamak, istifçilik diye geçiyor bu da. Atamıyor. Yani ihtiyacı yok, artık deforme olmuş, atılması gereken bir şey, tutulmaması gereken bir şey ama tutuyor onu, atmıyor. Biriktiriyor. Tikler, saç koparma, kirpik yolma, kaş yolma, sakal yolma, aşırı estetik yaptırmak, kredi çekip alışveriş yapmak, çok konuşmak, saatlerce karşındakine fırsat vermeden sürekli sürekli konuşmak, zihninin içinde sürekli bir şarkının çalması ya da bir ses var. Sürekli beynin içinde o ses dönüyor ya da o şarkı çalıyor. Aşk da bir obsesyondur. Birine takarsın, sürekli onu düşünürsün, ee, senden uzaklaştığında kaygı hissedersin, hep onunla olmak istersin, hep aklındadır, e, sürekli stalklarsın. Ve araştırmalar aşık birinin beyninde hızlanan bölgelerle takıntılı birinin, yani O K B'li birinin beyninde hızlanan bölgelerin aynı olduğunu gösteriyor. Bazı obsesyonlar fayda sağlayabilir. Atıyorum kişi işine çok takıntılıdır, işinde çok başarılı olur. Derslerine çok takıntılı bir öğrenci vardır, okul hayatında başarılı olur. Yani buradaki kritik nokta şu: kendinden memnun musun? Bu halinden mutlu musun? Çevrendeki insanlara rahatsızlık veriyor musun? Yani kişinin kendi kendini çek etmesi lazım. Bunu bir sıkıntı olarak görmüyorsa, kendisine fayda sağlıyorsa, bu durumdan mutluysa orada inisiyatif kişinin biraz kendisine bağlı. Şimdi bu sorunların sebeplerine gelelim. Hangi tür travma bu sorunların oluşmasına sebep oluyor? Anksiyetenin üç farklı travma türü var. Bunlardan birincisi bayılma, narkoz alımı ya da bir madde kullanımına bağlı kişinin aklını, bedenini kontrol edemediği durumlar ve olaylar. Takipçilerimden bana gelen yorumlardan bir tanesi de şöyle yazıyordu. Kapalı bir alanda bayılma korkusu yaşadım. Otobüse binemiyorum, yalnız kalamıyorum ve bir süredir de anksiyete yaşıyorum. Bunu nasıl çözeceğim demiş. Başka bir takipçim madde kullanımı sonrası anksiyete başladı. üç yıldır bu sorunla uğraşıyorum. Nöroloji uzmanına gittim. Nörolojik herhangi bir sorun çıkmadı yazmış. Bayılma ya da madde kullanımının anksiyeteyle ne alakası var? Hiç beklemediğiniz bir anda bayılacak gibi olursanız kendinize ne olduğunu anlamadığınız için o anda işte aklınızı, kendinizi, bedeninizi kontrol edemediğiniz için çok korkarsınız. Çünkü öleceğinizi zannedersiniz. Ya bu çok büyük bir korku yaratır kişide. Dolayısıyla yaşadığınız bu olay beyin tarafından şöyle kaydedilir. Kontrolü kaybetmek eşittir tehlike.
Kontrolü kaybetmek eşittir ölüm. Bakın, anksiyetesi olan insanların derdi kontroldür. Kontrolün dışında gerçekleşen her şeye karşı ciddi bir kaygı ve stres hisseder. Kontrolü kaybetmekten korktuğun anlar seni böyle bir insan haline getiriyor. Çünkü kontrol kaybı tehlikeli. Bakın, kapalı bir alanda bayılma yaşamış ve diyor ki yalnız kalamıyorum. Neden? Çünkü yalnız kaldığı bir anda ya bayılırsa ya ölürse e kimse yok etrafında. Oracıkta ölebilir. O yüzden yalnız kalmaması lazım. Yanında birinin olması lazım. Çünkü bununla ilgili yaşamış olduğu bir şey onun yalnız kalmaması gerektiği konusunda onu uyarıyor. Diyor ki yalnız kalma. Korkuyor çünkü ölmekten. Her bayılan anksiyete olur mu? Hayır. O sırada sen nasıl hissediyorsun? Sen nasıl bir duygudasın? Önemli olan bu. Çünkü beyin duyguyu dikkate alır. Duyguya göre aksiyonlar alır. Hastanedesin, ameliyat olacaksın. Ameliyathaneye giderken sana narkoz vereceklerini biliyorsun. Narkoz verdiklerinde bayılacağını da biliyorsun. Bunun neden yapıldığına da hakimsin. Ve korkmuyorsun da. Yani bayılmaktan korkmuyorsun. Bu kişi anksiyete olmaz. Şeker hastasısın diyelim. Böyle bir fenalaştın, bir kötüleştin. Şekerinin düştüğünü fark ettin. Bir yere oturdun. İşte ne bileyim, belki çantanda şekerli bir şeyler var yiyebileceğin. Yanında tuttuğun bir şeyler var. Ağzına attın ve normale döndün. Bu kişi anksiyete olmaz. Ama sen ilk defa şekerin düşüyorsa ama ne olduğunu bilmiyorsun. Şekerinin düştüğünün farkında değilsin ve bayılacak gibi oldun. Bir an böyle kötü oldun ve o anda çok panikledin. Bana bir şey oluyor, ben ölüyorum diye düşündün. Bu seni anksiyete yapar. Yani olayları ve durumları yaşarken sen ne hissediyorsun? Sen nasıl bir ruh hali içindesin? Çok mu korktun? Ne hissettin o anda? Bu çok önemli. Anksiyete herkesin hayatında öyle farklı şekilde ortaya çıkıyor ki. Yani bunu birebir kişiyle konuşmadan, onun yaşamış olduğu hikayeyi dinlemeden anlayabilmek, yaşamış olduğu travmayı tespit etmek zor olabilir. Ben burada genel olarak hangi travma türlerinin olduğundan bahsediyorum ama bazen o kadar böyle kolu olan bir konu ki. Çünkü hani O K B de var işin içinde, sosyal fobi de var. Ee, hani birçok dalı var. Hangi noktadan yakalayacağın, işte bu sorunu ne zamandan beri yaşıyor, e, ne zaman başladı, onun öncesinde neler yaşadı, onlar biraz yani iyi didiklenmeli. Asıl sebebi bulabilmek için kişinin kendisiyle konuşmak gerekiyor. Çünkü herkesin hayatı algılama şekli, yaşamış olduğu hikayelere verdiği tepki o kadar farklı ki. Yani yaşadığınız hikayeler bile çok farklı. O yüzden bunu tespit etmek için e, biraz zaman harcamak gerekiyor. Yani kendi kendinizi sorgularken de, kendi yaşadığınız olayları didiklerken de biraz zaman harcayabilirsiniz. Çok spesifik bir konu vardır. Evet, gerçekten bayılma korkusu yaşamışsındır. Net nokta atışı buldun.
Ona çalışma yaptığın zaman bu durumu çözersin. Bazı insanlarda da şöyle şeyler oluyor mesela. İşte bir arkadaşı arıyor ansızın. Diyor ki biz şurada toplandık, şu kafedeyiz, sana da yakınız, hadi sen de gel diyor. <laughs> Telefonu açan kişi diyor ki ben gelemem. Ben gelemem. Bana daha önceden haber verseydiniz hazırlanır gelirdim ama gelemem diyor. Bakın oraya gitmesi için hiçbir engel yok. Zamandan yana, ulaşımdan yana hiçbir engeli olmadığı halde gidemiyor. Hatta arandığında hadi gel dendiğinde böyle bir huzursuz oluyor, bir kötü oluyor. Mesela böyle birine ben anksiyetesi var derim. Çünkü kontrolün dışında ve ansızın gelişen olaylara karşı hemen stresleniyor, kötü oluyor. Bazı insanlar var mesela telefona cevap veremiyor. Al sen aç diyor, ben cevap veremem diyor. Yani bir şey var, bir şey yaşamış orada belli. Yani niye telefona cevap veremesin ki? Bir şey var orada. Orada bir şey var. Ya kötü bir haber aldı zamanında. E, ansızın almış olduğu bir haber e, ona çok kötü hissettirdi. Bakamıyor mesela telefona. Sadece mesajlaşıyor. Arama yapamıyor. Biri aradığı zaman cevap veremiyor. Gibi gibi. Yani anksiyete diyorum ya, çok farklı alanlarda, çok farklı şekillerde ortaya çıkabiliyor. Yani o kişinin telefona cevap vermemesi bir sonuç. Onun bir sebebi var. Sebebi ne acaba? Kurcalamak gerekiyor. Didiklemek gerekiyor yani. Anksiyetenin ikinci sebebi de kişinin kendisinin ya da bir yakınının yaşadığı sağlık sorunları. Hastanede geçen teşhis ve tedavi süreçleri, aniden gelen ölüm haberleri gibi durumlar ve olaylar olabiliyor. Hastaneler zaten kimsenin bulunmaktan keyif aldığı, bulunmayı istediği yerler değil. Hele bir de önemli bir e, sorunu varsa kişinin, bu yüzden hastanedeyse, bununla ilgili bazı süreçler geçiriyorsa, bununla ilgili bazı tetkikler yapılıyorsa, burada da kişi bu olaylar sonrasında, bu yaşamış olduğu süreçler sonrasında sadece kendisine değil bir yakınının da yaşıyor olması. Anksiyetenin üçüncü ve bence en önemli sebeplerinden biri de cinsel utanma travmaları. Cinsel travmalar kişide sadece anksiyete değil, O K B, sosyal fobi, bipolar, majör depresyon gibi çeşitli böyle psikozlara da sebep olabiliyor. Utandığın, mahrem gördüğün, aman kimse duymasın, kimse bilmesin diyerek saklama ihtiyacı hissettiğin, içinde cinselliğin de olduğu olaylar ve durumlar. Okulda altına kaçırmak, çıplak yakalanmak, anne ya da babayı çıplak görmek, cinsel muayene yaptırmak, askerlikte cinsel muayene yapılması, taciz ya da tecavüz gibi olaylar, yani kişiyi utanca sürükleyen, utanmasına sebep olan olaylar bu travma türüne örnek olabilir. Çocukluk ve ergenlik döneminde yaşanan cinsel travmalar yetişkinliğe göre biraz daha kritik. Çünkü çocuk yaştaki biri cinselliğin ne olduğunu bilmiyor. Ya daha savunmasız ve daha bilmediği bir yerden, aniden, hiç beklemediği birinden özellikle bunu yaşarsa çok çok daha fazla etkilenebilir. Yani daha ağır bir sonucu olabilir bunun. Yetişkin biri için de sorun yaratabilir. Yetişkin birini de etkileyebilir böyle bir durum. Ama En azından cinselliğin ne olduğunu biliyor. Farkında, ne olduğuna hakim. Dolayısıyla çocuk yaştaki birine göre daha az hasar alabilir. Hasar alır mı? Tabii ki de alır. Psikolojik açıdan bahsediyorum. Hasar alır ama çocuk için daha kritik. Freud'un takıntılarla ilgili çok önemli bir tespiti var ve benim de şu an bahsetmiş olduğum şeyleri destekler nitelikte. Ebeveynleri tarafından kaka çiş eğitimi katı verilen çocukların ilerleyen yaşlarda daha takıntılı, daha pinti, daha cimri, insanlarla ilişki kurma konusunda sıkıntı yaşayan bireyler olduğu gözlemlenmiş. Bu da içinde mahremiyet barındıran bir konu aslında. Ebeveynler bu eğitimi çocuklarına verirken bunu bir görev bilincinde yapıyorlar. Bir an önce o bezi bıraksın ve o süreç bitsin kısmına o kadar takılıyorlar ki çocuk o sırada ne hissediyor, ne yaşıyor bunu görmüyorlar. Yani fark edemiyorlar. Utanma travmaları çok kritik, çok önemli ve dikkat edilmesi gereken bir konu. Aklınızda olsun. Ben de hem O K B, hem sosyal fobi, hem anksiyete var diyorsanız ilk araştırmanız, ilk bulmanız gereken travma cinsel utanma travması. Çünkü sizin bu hale gelmenize sebep olan bir olay olabilir. Yani yaşamış olduğunuz bir olay sizi hem O K B, hem sosyal fobi, hem anksiyete yapabilir. Dolayısıyla o kritik travmayı bulup çözümlediğinizde sorunların hepsi ortadan kalkabilir. Nasıl çözülmeli? Yaşamış olduğunuz o kritik andaki, o kritik olaydaki hissettiğiniz duyguyu nöroformat yöntemiyle deşarj ederek. Yöntemin detaylarını gelecek videolarda anlatıyor olacağım ama çok merak ediyorum. Bu bahsetmiş olduğum sebeplerden herhangi birini yaşadınız mı? Kendi travmanızı tespit edebildiniz mi? Muhakkak yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.